Barış Karagöz işçilerin taleplerini ve son durumu bize aktaracak. Merhabalar Barış Karagöz, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Az önce Soma'dan hareket eden yürüyüş koluyla bağlandık. Şimdi sizinle birlikteyiz. Son durum nedir orada?
Son durum olarak biz bugüne kadar 43 gündür bir açlık, sefalet içinde direnişimizi gerçekleştirdik. Bugün artık durmayacağız dedik. Ankara'ya kadar yürüyeceğiz dedik. Bunun öncesinde 3 günlük Konya'da bir yatma eylemimiz vardı. Yem fabrikasının önünde çadır kurup yatma eylemimiz vardı. Ondan sonra buradaki 18 tane maden şehidimizin adına 18 gün yürümeyi hesaplıyorduk. Biz bugün madenin önünden çıktık, yürümeye başladık. Yürüyüşümüzde bizi asfalta kadar bile, yola kadar bile çıkartmadılar. Güvenlik güçleri hemen çelik kuvvetler önümüze geçtiler. Ve biz yürüyeceğiz dedik, önümüzü açın dedik. Biz haklarımızı istiyoruz dedik, haklarımızı arıyoruz dedik. 43 günden beri aynı haklarımızı istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Buradaki emek sömürüsüne son diyerek başladık biz. Buradaki bu emek sömürüsünü istemiyoruz artık. İnsan gibi çalışmayı, insan gibi yaşamayı istiyorduk. Ve güvenlik güçlerimiz de önümüzden çekilmediler ve karşı karşıya geldik. Bu sefer çelik kuvvetler bize zor uyguladılar. Biber gazı sıkarak ve buradaki arkadaşlarımızdan kalp rahatsızlığı olan arkadaşımızın biri hastaneye kaldırıldı. Biri tanesinin ağzına, yüzüne, gözüne biber gazı sıkıldı. Halen ambulansın içinde tedavisi sürüyor. Bize böyle güç uygulayacaklardı da niye bir ambulans çağırmıyorlar? Biber gazlarını getiriyorlar. Bu kadar askeri şeyi buraya yığıyorlar da bir tane ambulansı niye getirmiyorlar? Bizim mücadelemiz belliydi. Biz ölmek var, dönmek yok. Bu hakkımızı alıncaya kadar devam edeceğiz demiştik ama o biber gazlarının jopları, ondan sonra silahları bellerine takıyorlar da bizim yanımıza niye onları kullanmak için niye bir ambulans getirmiyorlar? Biz onları sorduk. Ondan sonra burada halen Direnişimize devam ediyoruz. Biz yolumuzdan vazgeçmeyeceğiz. Önümüzü açsalar da açmasalar da geriye de dönmeyeceğiz artık. Burada güvenlik güçlerinin önünde sonuna kadar hakkımızı alıncaya kadar direneceğiz.
Arkadaşlarınızın sağlık durumu hakkında son bilginiz nedir? Hastanede olan ve ambulansta olan.
Hastanedeki olan arkadaşımız şu anda tedavisi tamamlanmış. Aramıza geriye dönmek istiyor. Biz de hayır diyemedik. Ben ille de döneceğim dedi. Hayır diyemedik. Yanımıza geliyor. Ama öbür arkadaşımıza biraz darbe ve biber gazı yüzüne, gözüne, ağzına sıktıkları için halen ambulansın içinde. Biz de o arkadaşımızı almadan bir yere gitmiyoruz dedik. Zaten geriye dönüşümüz yok. Biz bu sorunu çözünceye kadar, biz hakkımızı alıncaya kadar, yolun sonuna varıncaya kadar ölmek var dönmek yok diyerek bekleyişteyiz biz. Daha öncelerden burada biz grevler, direnişler yapıyorduk. Biz kırsal bölgede olduğumuzdan, kanunları bilmediğimizden, yasaları bilmediğimiz için bizi hep işçiyi işçiye kırdırdılar. 3-5 kişiyi çıkardılar, 15-20 kişiyi çıkardılar, diğerlerine iş verdiler. Bizi hep işçiyi işçiye kırdırdılar. Ama şimdi uyandık artık, gözümüzü açtık. İşçiye kırdırmayı geç. Şu anda devletin polisini karşımıza diktiler, jandarmasını karşımıza diktiler, güvenlik güçlerini karşımıza diktiler. Artık onlar rahat koltuklarında oturuyorlar. Halbuki bilmiyorlar değil, hepsi tek tek biliyor. Bütün iş sağlığı, iş güvenliği yok dedik. Geldiler müfettişler, incelediler, olmadığını kayıt altına aldılar, ocakları durdurdular. Ondan sonra burada emek sömürüsü var dedik. Bütün dosyaları, evrakları valinin önüne yığdık. Valiyi de dolduruşa getirmişler, yok böyle bir şey diyerek. Bütün kayıtlarımızı yığdık. Herkes biliyor, herkes şey yapıyor ama hepsi göz yummak istiyorlar. Bu işi bunlar 3-5 gün sonra dağılırlar, şey yapar. Hayır, biz dağılmayacağız. Biz emeğimizin, hakkımızın, alın terimizin sonuna kadar, alıncaya kadar biz burada direnmeye devam edeceğiz. Biz artık gerekirse bu sahaları bu insanlardan alınsın, daha iyi çalıştıracak olan kişilere verilsin. TKİ bu yeraltı kömür işletmeleri, hepsi TKİ'nin elinin altında. Bu kömürler sadece 3-5 tane vatandaşın değil, yani onların üstünden sömürgecilik yapmamalarını istiyoruz. Artık TKİ'nin işletmesini daha düzgün, daha kurallı bir şekilde işletilmesini istedik. Biz sendika istedik, başka bir şey istemedik. Biz haklarımızı bir daha bu durumları yaşanmasını istemedik.
Biz sadece hakkımızı istedik ama bu kadar zorbalık istemedik. Bizi devletimize, askerimize, vatanımıza, milletimize karşı karşıya getirdiler. Bu sömürgenin karşılığında hiç orada şimdiye kadar sömürülen insanlara hiçbir işlem yapılmıyor. Buradaki emeğe kastedilen insanlara biber gazı, job, her şeyi uyguladılar ama biz halen geriye dönmeyeceğiz. Hakkımızı arayıncaya kadar devam edeceğiz.
Evet, şu anda hala polis engellemesi var mı? Polis barikatı var mı?
Tabii halen polisler, jandarma, polis bakmıyor bulunduğumuz bölgeye, jandarma bakıyor. Jandarma çelik kuvvetiyle birlikte habire takviye yapıyor. Önümüze yığıntı yapıyor. Halen de barikatlar önümüzde kurulu.
Peki bu direnişiniz kamuoyu tarafından, işçiler tarafından ya da başka emek kesimleri tarafından nasıl karşılandı? Onlara yönelik bir çağrınız var mı?
Bizim direnişimize kalktığımız günden bugüne kadar bütün çevremizdeki insanlar, vatandaşlarımız, siyasi parti kolları, kaymakamlar, valiler, herkes haklısınız diyor. Siz diyor haksız değilsiniz diyor. Biz bunları herkes biliyoruz diyor. Türkiye'de de büyük bir kamuoyu oluşturduk. Herkes bizim durumumuzu biliyor. Yani bilmeyen olsa bile eşine dostuna soruyor bunlar ne yapıyor, nasıl oluyor diyerek herkes öğrendi artık. Zaten çevremiz yıllardır beri buradaki sömürgeciliği herkes biliyor. Ama herkes yanımızda. Biz de bu süreci aşmaya çalışacağız. Onları şey olarak, görüntü olarak yanımızda olmasalar bile güven olarak yanımızda oldukları takdirde biz bu güvenle bu süreci aşacağımızı tahmin ediyoruz. Biz haksız değiliz.
Barış Karagöz.
Biz sadece ekmeğimizin ve buraların daha iyi çalışmasını istedik. Ama bunu da alıncaya kadar devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz Barış Karagöz yayınımıza katıldığınız için. Biz de gelişmeleri takip edeceğiz.